Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni video ile karşınızdayım. Ben Ferhat Aydemir. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün farklı bir video çekmek istedim. Yani arkadaşlar bugün e, YouTube'da bakıyorum. Ünlü fenomenler, yani daha ön planda olan, takipçi sayısı yüksek olan fenomenler paylaştığı videoların izliyorum. E, genel olarak bütün YouTube videolarına bakmaya çalışıyorum fırsatım oldukça. E, tabii güzel içerikli videolar paylaşan da var. Yani farklı videolar içerikli paylaşan YouTuber'lar da var. Sıkıntı yok. Hepsi de bence kendince herkes başarılı çektiği videolarda. Ama e, son zamanlarda e, bütün böyle ikiye ayrılmış gibi takipçiler, in, paylaşılan videolar hakkında yapılan yorumlar çok kötü. Linç ediliyor. Arkadaşlar yapmayalım. Bir videoyu izliyorsak kötü, iyi fark etmez. Biz kendimiz de yeri geliyor videomuzu paylaşıyoruz ya da farklı videolarda izliyoruz. Neden? Ee, belki daha bir yardımcı olacak videoları var internetlerde, YouTube'da. Ama görüyorum ki arkadaşlar adamın biri video paylaşmış, fenomen biri, yani YouTuber. Adamın videosu sana göre çok kötü. Problem değil. Beğenmedin mi? Beğenmezsen kapatırsın kardeşim. Ha, yorum yaparsın. Ee, daha iyi olabilirdi. Ne bileyim, şu tarzda çekmen daha mantıklı olurdu diye ya da daha farklı bir şey yazabilirsiniz. O sizin iradenize kalmış. Ama lütfen kişinin şahsına ait, ailesine ait küfürler, hakaretler etmeyelim. Arkadaşlar kendi yerinize koyun. Böyle yani. O videoyu siz paylaştığınızı farz edin. Sizin de ailenize karşı öyle küfürler, ne bileyim hakaretler, kötü imalı sözler edilse hiçbiriniz kabullenmezsiniz. Yani hiçbirimiz kabullenmeyiz. O yüzden YouTuber'lar arasında bir şimdi savaş niteliğinde bir polemik var. Yapmayalım arkadaşlar. Beğenmiyorsam adamın yaptığı videoyu ya da yaptığı işi, saygı duymuyorsan ama hakaret etmeye, küfür etmeye hakkında yok. Ben de yeri geliyor YouTuber'ların hani paylaştığı videoların beğenmiyorum. Nasıl beğenmiyorum derken yani şöyle şöyle söyleyeyim. Yani yanlış bir yere ya da yanlış yerlere çekilmesin. Hani daha biraz çekici olabilir. Adamın beş milyon, üç milyon, bir milyon ya da yüz binlik takipçisi var. Bakıyorum yüz binlik takipçi adamın paylaştığı içerik yani Efsane. Ne bileyim böyle insanı cezbediyor. Hani bir video çekmek isteyen adam eğer o videoya denk geldiyse herhangi bir videosuna insanı cezbediyor. Aynı videodan yapmak istiyor. Bakıyorum beş milyonluk ya da üç milyonluk ya da bir milyonluk bir sayfanın videosuna. Pardon ya. Yani artık takipçi ne kadar yükseldikçe bu işi cıva sarmışlar. Tamam, bu YouTube benim için bir eğlence platformu. Herkes için de öyledir. Evde şimdi televizyon hayatı yüzde seksen bana göre bitmiş. Çünkü bu akıllı cihazlar çıktığından beri YouTube'un da her gün geçtikçe izleyicisi arttıkça, e, bu tür videolar paylaşımı arttıkça insanlar artık tek hareket hemen YouTube videolar. Orada istediğini bakabiliyor ya da istediği bir herhangi bir video tarzında bir şey bakmak istiyor, kafasında esti bir anda. Çat YouTube'a yazıyorsun, pat karşında. Problem değil ama ben çok üzülüyorum şu e, kendini aşmış YouTuber'ların videolarında son zamanlarda linç girişiminde bulunuyorlar. Bazı kısım ya da örgütlenmiş kısımlar, yapmayalım. Arkadaşlar keyif almaya bakalım ya. Hele şu virüslü günlerde ne bileyim e, birlik beraberlik içinde olmamız lazım. O yani o tür video paylaşan insanlarımız da bir nebze belki para kazanıyorlar. E, kazanmıyorum diyen bazı YouTuber'lar var, yalan söylüyorlar. Ben inanmıyorum onların hiçbirine. YouTube bir hem eğlenme hem para kazanma platformu. Ben bunu böyle biliyorum. Böyle gördük. O yüzden bazı noktalarda hani hedef kitle haline gelmiş büyük YouTuber'lar. E, çünkü çok büyük linç girişimdeler. E, kimisi araba üzerine video çekip paylaşıyor. Kimisi e, şarkı üzerine çekiyor. Kimisi farklı içerikler, böyle eğlence dolu, ne bileyim aksiyon dolu içerikler çekiyor. Yani herkesin farklı bir kendine özgün bir video içeriği var. Tabii bazı kişiler de her türlü video çekiyor. Ben mesela her türlü video çekiyorum. Ben öyle sabit bir içeriğim yok. Ne bileyim, biliyorsunuz zaten izleyen arkadaşlarımız, dostlarımız bilir. Yemek videoları, ne bileyim şarkı çekiyorum. Bu tür böyle konuşma videoları çekiyorum. Umarım daha güzel videolar da gelecek. Beklemede kalın. Ama yine söylediğim gibi <clears throat> eğitici videolar çeken dostlarımız için söylüyorum. Çok güzel. Ben eğitici videolarını izliyorum bazı arkadaşlarımızın. Kerim Demir arkadaşım, teşekkür ediyorum sana. Eğitici videoların hani bazı takıldığım noktalarda yalan söylemeye gerek yok kardeşim. Senin videolarını da izliyorum. Enes Batur'u izliyorum. Ne bileyim e, Kafaları izliyorum, Delimine'yi izliyorum. Birebir kanalı Emre ve Hicazi kardeşim, harikasınız. Yolunuz güzel, hızlı bir şekilde ilerliyorsunuz. Ondan sonra yani bu büyük YouTuber'ları söylüyorum. Tabi arada küçük, yani YouTuber demeyelim, küçük, herkes küçükten başlıyor bu işe. Hani böyle küçük sayfalarda olan bazı YouTuber arkadaşlarım da var. Adı aklıma gelmiyor şu an. Ama onlar da çok iyi. Allah hani Rabbim bir kere yürü kulum dedi mi bir insana, sen yani dört dörtlük <clears throat> şey yapmana gerek yok. Zaten Rabbim sana yürü demiş. E görüyorum adamın yani durumu iyi, konumu iyi, ekipmanları çok sağlam. Paylaştığı videoya bakıyorsun. Yani izlenmesi bazı videoların çok düşük, bazı patlama videoları var çok yüksek. Ama bakıyorum yüz binlik bir adamın sayfası belli yani ekipmanları sağlam değil. Normal böyle bir küçük çaplı bir kamerası var. Ne bileyim bir laptop, ne bileyim böyle ufak tar- tarzı bir ışıklandırması. O adamın videolarını daha çok böyle ilgisi çekiyor. Adamlar izleyen, izliyorlar, insanlar izliyor. Benim de dikkatimi çekiyor. Hani ben video paylaşıyorum ama ben bunu, bu işi keyif aldığım için yapıyorum. Yani çünkü en büyük hayalim zaten benim oyuncu olmak. Bunun için zaten belge de aldım. Hani bir, bir yerlere gelemedik. Neden? Çünkü çalışmak zorundayım. Malum evliyim, bir tane çocuğum var. Bakmakta yükümlü olduğum. O yüzden bir yerlere gelemedik. Hani e, yaşım da genç. Sadece yirmi dokuz yaşındayım. Hani bitti diyemem. Nasip nereden çıkacak kimse bilemez. Allah hani utandırmasın. O yüzden <clears throat> tekrar başta söylediğim gibi arkadaşlar, e, saygı duymayı öğrenelim. Paylaşılan videoları, bak benim e, iki hafta önce, bir hafta önce paylaştığım videoda bir, iki, üç tane yorumda dikkatimi çekti. E, yalan söylüyorsun. E, ne bileyim, farklı böyle tuhaf yorumlar artık hani izleyip anlarsanız görürsünüz o videoda. O yüzden e, ciddiye almıyorum çünkü bazı bir kötü yorum sizi daha yükseklere çıkarabilir. Bak. Çünkü neden? Çektiğim videoda bir beğenmemezliğin olur, ne bileyim e, yanlış yaptığın yer olur. Bu da o kötü yorum sizi düzeltebilir. Ama nasıl düzeltebilir? İyi anlayabilirsek. Hani kötü yoruma kötü yoruma verirsen aynı seviyedesin. Ama kötü yoruma e, da, yani daha farklı bir yorumla karşılık verirseniz bu da sizi yüceltir. Yüksekte tutar. O yüzden dediğim gibi arkadaşlar, lafı fazla uzatmayacağım. Ee, bu güzel YouTuber arkadaşlarımız için, yaptığı videolar için Beğenmiyorsak bile kötü yorumlarda bulunmayalım. Hele hele ailevi meselesini katmayalım. İnsanların ailelerine kötü yorumlarda bulunmayalım. Linç zaten meşhur olduk. Bu ara herkes birbirine linç girişiminde. Herkes kimi ayağımın altına alırım diye düşünüyor. Olsun. Yapmayın böyle şeyler. Yakışmıyor bize. Biz Türk milletiyiz. Biz Müslüman bir ülkedeyiz. Yakışmaz. Rabbim herkesin gönlüne göre versin. Umarım videomu sonuna kadar izleyin. Hani ben de yanlış bir yerde takılıyorsam ya da yanlış bir şey söz söylediysem affınıza sığınıyorum. Videoyu sonuna kadar izleyip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Lafı da fazla uzatmıyorum. Farklı videolarda, yeni bir içeriklerde buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup zilleri açmayı, yorum atmayı unutmayın. Tekrar söylüyorum. Sizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoş kalın. Hoşça kalın.